Oraya gelinceye kadar sormazsınız artık. Sıradaki hisseden devam edelim. Goody burada mı Goody? Uyudu mu? Uyuyakalmış olabilir mi? Galatasaray demiş. Galatasaray'a bakacağız, evet. Goody arkadaşımız burada mı? Hocam üç gelir, gecedir yazıyorum. Silver'a üyenizim on altı gün geçmiş. I C S bakabilir misiniz? I C S'e biz baktık ya. Baktık be ya, ona bir bakalım. Bak on altı gün geçmiş diyorsun ama ben bakıyorum dört Ekim'de bakmışız. dört Ekim, e, Ekim videosunu izle bence. İşte öyle on altı günlük bir durum yok. Ya üç dört gün içinde bakmışız yani. beş gün içinde. Yani bu cumartesiyi saymazsan beş gün içinde falan bakmışız. Bugünü saymazsan. Ee, bakılmış yani. Şimdi biz neye bakacaktık? Az önce nerede o arkadaşımız? Az önce hisse vardı. Eggup. Eggup. Ona ben not aldım onu. Onu not aldım. Ona bakacağız da biraz sırası var. Biraz sırası var. Goody burada, tamam. Goody'ye bakacağız, tamam. Helal olsun ya. Vallahi yayının sonuna kadar beklemiş. Helal olsun. Evet. Beni yalnız bırakmamış. Yayının sonuna kadar beklemiş. Goody'ye bir bakalım. Şimdi Goody'de e, belki de baktık. Aynı dediklerimiz oldu. Belki çabuk bakarız buna. Bir saniye bir bakalım da ne demişiz. Dediğimizin dışında bir şey hareket yapmış mı? Goody'ye ne demişiz? sekiz yüz ellinci sırada epey olmuş, buna bakalım. Şimdi Goody'ye ne demişiz biliyor musunuz? Ya nokta atış ya. Vallahi nokta atış. Virgül atış. Bir dakika. Nokta yazıyorum buraya. Tamam, yorulduğum belli oldu arkadaşlar. otuz bir Ağustos'ta bakmışız bu hisseye. Bakın otuz bir Ağustos'ta. Kim öle kim kala. Yaklaşık iki aya yakın bir zaman önce bakmışım değil mi? kırk gün önce. kırk gün mü oluyor? Yani otuz bir Ağustos'ta ne demişim ben buna biliyor musunuz? Aha burada bakın arkadaşlar. dört yirmi ve üç yetmişe kadar önlem alırsanız yukarıda dört doksan ve beş liraya kadar gitmek istiyor demiş. Yani bak dört doksan beş elli. Bak ta kırk gün önce söylemişim bunu. Şu anda kaç? beş seksen. Yani beş elli demişim o zaman. Yani o, o zamandan bu zamana endeks de prim yapmış olabilir. Orada direncinde yükselmiş olabilir. Yani on basamak, yirmi basamak, otuz basamak olabilir. Ee, yani bakın arkadaşlar nokta atışı ya. Vallahi gitmiş dediğim yere. Dediğim yere gitmiş. Daha ne olsun yani. Pes diyorum artık. Hangisine baksam öyle. Şimdi e, bu hisse daha fazla yükselebilir mi ona bakacağız. Niye biz peki burayı söyledik? Çünkü arkadaşlar bu hissenin buralarda direnci vardı. Bakın şuralarda direnci vardı. Görüyor musunuz? Hatta buradan değil ya. Bir saniye yanlış yerden çizdik biz bunu.
Belki daha fazla yükseliş de olabilir. Bir şey diyemiyorum. Endeks yükseldi. O zaman endeks düşüktü herhalde, değil mi? Şurada bir trendi var ama bir saniye bulacağız. Acelemiz yok. Daha fazla da olabilir gibi geldi bana çünkü de. Ben yorulmaya başladım bence. <laughs> Şu anda düz mü çizdim, yamuk mu çizdim? Evet, yorulmaya başladım bence. Evet, bu hissenin hala yükseliş yapabileceği yeri görünse de burada sağlam direnci var arkadaşlar. O yüzden o rakamı söylemiştik. Buradaki dirençlere takılmış. Hedef yapmış yani bu hisse. Hedef dediğimiz yere gitmiş. Ee, şimdi bundan sonra ne olur? Ne olur? Önceki videosunu izle bence. Bence izle. Evet, performansı kötü değil yalnız. Kötü değil. Yani hisse e, tamam yükseliş yapmış. Performansı da kötü değil. Endeks iyi olduğu sürece sanki sorun çıkartmayacak gibi. Burada bir trendi de var zaten bunun. Şöyle düzeltmesini yapalım ufaktan. Şöyle bir trendi var bak. Yani düzeltme yapabilir belki ama hala yükseliş yapabileceği hedefleri var gibi hissenin. Bir saniye şöyle bir çizeyim. Evet, şurası bir. Burası iki. İşte şuradaki spekülatif hareketi ben söylemedim muhtemelen. Burada bakın şurada kalmış. Burada yapabileceği spekülatif hareket de varmış. Trendi bu. Bu trend şu anda bu şekilde. Hala da yükselebileceği yerden bahsettik. Oralarda şuralar arkadaşlar. Aslında buralarda bu hisse çok yükseliş yapıp geri çekilme de yapabilir. Hani oyunlar yapabilir. Dikkatli olmak lazım. Ama yükselebileceği yeri de var. Hala var yani. Evet. Burada yalnız çok aşağı yukarı hareketler yapabilir. Çünkü burada çok fazla destek ve direnç yaptığı yerler var. Kararsız kaldığı yerde. Yani şurada destek seviyesine önlem alıp, çünkü burada güçlü e, alıcıyla karşılaşabileceği seviyesi de var. Bir saniye, orası olmadı. Tamamen sallamış gibi oldu bir saniye. Yoruldum ya. Evet. Şimdi e, şurayı bir düzeltelim bir saniye. Şimdi arkadaşlar bu hissenin burada destek direnç arasında sıkışmış, yukarıda gidebileceği yeri var. Şuradaki destek seviyesini önlem almak gerekiyor. Oradaki destek seviyesi de şuradaki yerden ileri geliyor arkadaşlar. Şurada.
Şimdi haftalıkta bakıyoruz da o yüzden öyle görünüyor. Aslında burası güçlü alıcıyla karşılaşabileceği bir yer. Ee, ve aynı zamanda şuradaki destek seviyesi de burada direncini teyit ediyor bakın. Burada direnci varmış şurası. Şurada. Şuradan gelen, hatta orası öyle değil, şöyle bakın. Şöyle bir saniye. Evet. Ya buralarda direnç yapmıştı. Aşağının önlemini alırsın. Yine yukarıya gidersin ama performansı kötü değil. Onu da söyleyeyim. Sadece önlem amaçlı aşağıya e, önlem alırsa fena olmaz. Şimdi ben konuyu anlatacağım. Bak şimdi şöyle. Tam düzelteyim şöyle. Günlükte mi çizseydik acaba? Haftalıkta çizdik ama. Şimdi bu hissenin performansı kötü değil. Hala yükseliş yapmak istediği yeri var. Yalnız düzeltme yapabilir. Ani endeksteki panik satışla ilgili olabilir. Hisseye bir haber çıkar vesaire gibi durumlar olabilir. yüzde yediye kadar geri çekilme yapabilir. Ancak mevcut seviyesindeki direnç seviyesini kırarsa şurada bir yüzde beşi var arkadaşlar. Hatta yüzde altısı var. yüzde beş, yüzde altı kırarsa arkadaşlar yüzde on ikiye kadar yükseliş var. Yani biraz geri çekilmeli, yükselişli hareketleri yapacak gibi. İleride yükseliş yapabileceği, daha fazla gidebileceği seviyesi de var. Ama buralarda biraz oyun yapabilir. Dikkatli olmak lazım. Yani dikkatten kastım aşağıda yüzde yedinin önlemini alırsın, sonra yükselişini bekleyebilirsin gibi gördüm ben. yüzde yedi, yüzde yedi. Evet, çünkü ileride güzel seviyeleri var. yüzde yedi ne yapar? Hemen ona bir bakalım. Şimdi yazalım bir bunu. yüzde yedi. Şuraya yazayım da bir daha. yüzde yedi, evet. Aşağısı var. Yukarıda şu anda burada mevcut seviyesinde direnci var. Kırarsa burayı, kırarsa şurası var işte bir saniye. Şurası var. Aslında burada spekülatif yükselebilir, geri çekilebilir gibi bir hali var. Şurası. Mevcut seviyesinde de direnci var. Şurayı da kırması lazım. Yani burada spekülatif yükselir, geri çekilebilir yine. Burası yüzde kaç? Hem mevcut seviyesi hem de şurada. Burada bir şaibe var çünkü yüzde dört. Tamam, onu da yazalım. yüzde dört. Aşağıda yüzde yedisi var. Tamam. Yukarıda yüzde dördü var. Performansı kötü değil. Yani o düzeltmenin önlemini alıp fazla da takılmayıp yüzde on, yüzde on bir ve yüzde yirmi beşe kadar yükselişi beklenebilir. Orada da tekrar bakılabilir. Şimdi neden yüzde on ve yüzde yirmi beş arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Burası da teyit ediyor bakın. Şimdi burada yükseliş yapabileceği zaten bir trendi var. Biz bunu boşuna buraya çizmedik. Burası trend zaten. Burada yüzde yedisi var. Yani şöyle bir durum olabilir. Buralarda oyalanabilir vesaire gibi hani değişik hareketler yapabilir. İşte oraların önlemini alır. Yani şurada buraya değebilir. İhtimal var. Belki değmez, belli olmaz ama burada şuraya kadar yükselebileceği seviyesi var. Biraz yamuk çizmiş olabiliriz. <laughs> İdare edin. Yani e, ileride yüzde yirmi beş diyordu. Evet, onu da yazalım. yüzde dört, yüzde on ve yüzde yirmi beş diyebiliriz aslında. Şimdi yüzde dört nereye denk geliyor? yüzde dört hemen şurada bir görüp geri çekilebilir. altıda bir direnci var. altıda yüzde on bir, işte şurası altı elli, altı elli, altı, altı elli ve yüzde yirmi beşe kadar yedi otuz. Yazalım. Hemen yazalım. altıda bir direnci var dedik. altı ellisi var dedik. Bir de yedi otuzu var dedik. Yalnız, yalnız arkadaşlar daha fazla yükseliş de olabilir mi? Ee, evet, şurada bir şaibeli bir yer daha var. Burası çok güçlü olabilir. Daha fazla yükseliş de olabilir. Olmayabilir de. Orada çok güzel düzeltme de yapabilir. Orada bakarız. Orada bakarız. Daha fazla da olabilir çünkü. Bakarız orada, duruma göre haber, haberleşiriz. Yani. Şimdi yüzde yirmi beşe kadar dedik. Onu da yazdık herhalde değil mi? Aşağıda desteğe ne dedik? yüzde yedi. yüzde yedinin önlemini almak lazım dedik. yüzde yedi ise tamam, buraya geliyor. beş otuz beş. beş otuz beş. Niye beş otuz beş? Çünkü burada dediğimiz gibi şurada güçlü alıcıyla karşılaşıyor. Ya beş otuz beş, beş otuz oralar yani göz önünde bulundurulursa iyi olur. Performansı iyi olsa da yani şurası işte beş otuz. beş otuz diyebiliriz. Tamam, beş otuzda yazalım. Bu hisseye geçelim. Yani dediğimiz gibi olmuş arkadaşlar zaten. Yani yanlış mı yazdık bir saniye? Zaten dediğimiz gibi de olmuş. GOODY. Ne demişiz? Ta kırk gün önce demişiz ki bu hisse beş elliye gitmek istiyor demişiz. Şimdi açtım baktım beş seksene gitmiş yani. Yani o kadar da olsun. Ee, ne dedik şimdi? Buraya kaç dedik arkadaşlar? Buraya, burasına kaç dedik? beş otuz. Tamam. Tamam arkadaşlar, ben yorulmuşum anlaşılan. Ee, yarın devam edelim biz. Öyle yapalım. Yoruldum çünkü. Zorlamaya gerek yok. Saat de zaten iki kırk. iki kırk olmuş. Yarın devam ederiz arkadaşlar. GOODY aşağıda beş otuzlara kadar önlem alıp e, yukarıda altı, altı elli ve yedi otuz dirençleri var. E, o şekilde görünüyor. E, şimdi ben yarın biliyorum hangi hisselere bakacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Bakamadım ama sıranız kaybolmaz. Şimdi yarını devam edeceğiz.